Bizim elin yiğitleri bol olur. Çalar davulları dizgin dol olur. Ölüm bizim için tozlu yol olur. Dumanlı dumanlı oy bizim eller. Oturup ağlasam delisin derler. Tabii Aşık Mahzuni Şerif'in doğduğu memleketteyiz. bin dokuz yüz kırk yılında Aşık Mahzuni Şerif işte bu topraklarda Afşin'e bağlı Berçenek mahallesinde dünyaya geldi. Kendi tabiriyle de bu toprakların çamurundan doğruldu ve tüm dünyada duyuldu. Efendim, ilçemizin tanıtımı için yüzlerce çalışma yapıldı bugüne kadar ama bir Aşık Mahzuni Şerif'in Dumanlı Dumanlı Oy Bizim Eller türküsündeki kadar tanıtamadık şehrimizi. Efendim, bugün vefatının yirmi ikinci yılı. iki bin iki yılında Almanya'da vefat etti ve e, Hacı Bektaş ilçesine defnedildi. Efendim, Aşık Mahzuni Şerif için biliyorsunuz Berçenek mahallesinde de bir anıt mezar oluşturuldu. İşte biraz önceki e, ifade ettiğimiz e, dizeler o anıt mezardan e, alıntı. Efendim, burada da temsili olarak Aşık Mahzuni Şerif için bir mezar e, yapıldı ve özellikle de bir saz figürüyle birlikte Aşık Mahzuni Şerif'in mezarıyla, işte resmiyle birlikte bir mezar oluşturuldu. Tabii Aşık Mahzuni Şerif'in doğduğu memleket, doğduğu coğrafya, doğduğu köy olarak bilindiği için Berçenek Mahallesi her yıl yaz aylarında ve özellikle de Mayıs'ın on yedisinde, yani Aşık Mahzuni Şerif'in vefat yıl dönümünde ziyaretçi akınına uğruyor diyebiliriz. İşte bu senede biz geldik Aşık Mahzuni Şerif'i yirmi ikinci vefat yıl dönümünde mezarı başında andık efendim.